Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben Antep'e gittim. Bunların hepsi hasta olmuşlar. Bugün güzel bir sebzeli şöyle çorba yapayım dedim. Havucumu rendeledim. Soğan, sarımsak, kabak rendeledim arkadaşlar. Bunun içine patates de konuyor da ben patates koymadım bu sefer. Tavuğumu da haşladım. Parça tavuk aldırdıydım Abdullah'a. Sadece göğüs olarak şey olmuş. Birazını şey yapacağım. Pilav üstü tavuk yapacağım. Birazını da <clears throat> şey yapacağım. Normal çorbanın içine koyacağım arkadaşlar. Şimdi ocağımı çalıştırayım güzelce. İlk önce malzemelerimi bir kavurayım, karıştırayım. Ondan sonrasında diğer taraftan da pilavımı pişireyim arkadaşlar. Sizlerde neler var, neler yok, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz. Ay çok yoruldum. Bugün komple bir temizlik yaptım. Komple bir temizlik yaptım arkadaşlar. Temizliği bitirdim. İçeriden başladım. Çekyatları çek, arkasını sil, süpür. Ondan sonra beri tarafa geldim. Çocukların odasına, orayı da aynısını yaptım. Sonra işte Abdullah'ı gönderdim, dedim parça tavuk al. O da tavuğu almış getirdi. Onu da şey yaptım. Ocağa koydum, haşladım. En son bulaşıklar kaldı. Dışarıyı temizledim. Şey yaptım, her yeri sildim. Süpürdüm derken ha, bu saat oldu. Rümeysa geldi. Dedi anne ne dedim, ona çorba yapayım. O bu çorbayı seviyor zaten. Dedim ona yapayım yesin. Sabah dişçiye gittim. Ben Antep'e gittiğimde arkadaşlar dişimin iç kısım değil, dilimin olduğu yer değil, dudağımdan olduğu tarafta bir şey oldu. Ne olduysa böyle sanki bıçakla çizilmiş gibi, yırtılmış gibi. Öyle şey yaptım. Sonra işte bugün de gittim. Dedi ki ne fırçalarken dedi bastırmışım dedi. Ondan yırtılmış dedi. Bir de dedi dişte üstüne binince, hani bir aydan beri diş yoktu ya. Ondan dolayı et rahattı. Dişte üstüne binince baskı yapınca dedi o da dedi şey yapmış dedi. İşte bir şeyler söyledi. Bunları dedi 3-4 gün dedi yap dedi. Ondan sonra dedi şey yap dedi. Ne anladı? Bak eğer geçmezse dedi gel dedi onu çıkartalım yenisini yapalım dedi. Ben de tamam dedim. Ondan sonra çektim geldim işte ama kalabalıktı, bayağı kalabalıktı dişçinin olduğu yer. Hep millet gelmişler. Kimi ölçü vermek için gelmiş, kimi şey yapmak için gelmiş, dolgu, kimi dişini çektirmiş. İşte ben vardığımda da teker teker çıkıyorlardı.
Kabak, soğan, sarımsak arkadaşlar, havuç. Hepsini bir kavurdum şimdi güzelce. Patates de konuyor da dediğim gibi patates ben koymak istemedim içine. Tavuk suyuyla beraber şey yapacağım, pişireceğim iyice. Tavuklarını da en son içine atacağım. İsterlerse içine 2-3 tane pirinç atarım, istemezlerse yok. Tavuk suyunu da ayırdım şöyle, şimdi bunu da içine dökeceğim. Karabiberini atalım güzelce. Tuzunu da atalım.
Evet, bu böyle. Ağzını kapatalım arkadaşlar. Kaynasın. O kaynarken ben de etini didikleyeyim. Arkadaşlar etin parça tavuk böyle. Bunun kilosu biraz daha öbür tavuklara göre uygun. Normal tavuk ben sordum 80 lira dedi tüm tavuk. Ama bu parçalanmış göğüs kısmı genelde hep ayırmışlar. Yani öbür pakette iki paket işte, birinde ne var bilmiyorum. Bunu çıkarttım, sadece bunda göğüs kısmı çıktı. Bunu güzelce şey yapacağım. Ne onun adı? Şöyle didikleyeceğim. Derisini koymayacağım zaten, derisini yemiyor bizimkiler. Şöyle yanına güzel bir üstüne altına bir pilav, ondan sonra güzel bir üstüne tavuk didikleyip koymak. Ondan sonra güzel bir şey. Ne onun adı? Şunu kediye vereyim de geleyim. Ya aşağıya koyun, yukarıya şey yapıyor. Yukarıya koyun, aşağıya bakıyor. Şey için ayırayım, çorba için. Grip için birebir. Ben bunu kışın hep yapıyorum. Rümeysa da seviyor bunu. O geldi yorgun yorgun. Hemen duş aldı. Uzandı.
Kız hasta olmuş, oğlan hasta olmuş. Onlardan da babasına bulaşmış. İşte ana olmayınca hiçbir şey olmuyor. Her şey yarım kalıyor. Bahçeyi de daha ellemedim. Bahçeyi de anca herhalde yarın yaparım. Bugün akşama misafir de gelecekmiş zaten. Onun için fazla bir şey yapamam. Ne oluyor lan?
Bu kadar yeter. Bir tane daha temizleyeyim arkadaşlar, didikleyeyim. Ondan sonra geri kalanını. Şu kıkırdan da ben seviyorum. Geri kalanını da pilav için ayırıyorum. O gün biz abim günün mevlidine gittiğimizde işte büyük abimin mevlidine gitti. Umre için o mevlüt yapmıştı. Mevlidine gittiğimizde mevlüdü çekecektim aslında. Komple çekecektim de. Ama izin vermediler. Zikir yapanlar izin vermediler. Dediler yok. Yani biz karşıyız öyle şeylere. Sadece yere tutarak ben şey yaptım. Biri yazmış demiş ki ne? Çekmeyeceksen hiç video çekme falan diye. Karşıdaki izin vermezse arkadaşlar izinsiz ne yapabilirim? Günah yani. Onlar istemiyorlar öyle şeyler. Ama çok güzel oldu. Ben hepsini tam çekemedim. Çok güzel oldu zikiri falan. Şey yaptım. Abimgile gittiğimizde işte yeğenim çalışıyordu, gelemediydi. Sonra o işte biz yemek yedikten sonra abimgile gittiğimizde bir baktık yeğenim eve gelmiş. Kendine yemek yapmış. Baktım işte tavuk haşlamış. Mutfağa girdim baktım. Tavuk haşlamış. Pilav pişirmiş işte. Tavuklu pilav yapmış. Ondan sonra güzel yanına da turşu ayran çıkartmış. Öyle yemiş. Evet arkadaşlar, çorba için. Çorba da kaynadı. Evet. Böyle. Bu sefer böyle olsun. Pirinç atmayacağım içine. Zaten pilav pişireceğim için pirince gerek yok arkadaşlar. Çorbamız bu şekilde kaynasın. Altını kısayım biraz. Pilav olmuş. Tavuklu pilav yaptım.
Adamların toprağı var tertemiz. Görüyorsun hani toprağı.
Çok ördüm böyle bağladım.
He?
Çok tamir ettim.
Torda mı? Biz geçen balığa gittiğimizde hiçbir şey anlamadık.
Niye?
Tor delik değişikti. Balık geçiyor gene yakalanmıyor. Anne o kadar yeter bana bak.
Al.
Aslında bir gün denize gideyim böyle tekne kiralayacağım. Ortalara gideceğim şey yapacağım. Balık tutmak için.
Ona vereceğim parayla balık alırsın.
Balık alacaksın. O zevk de o zevki vermiyor işte.
Ha, vermiyor.
Arkadaşlar tavuklu pilavımız hazır. Şöyle salata yaptım. Çorba zaten. Çorba da mis gibi oldu. Ayran. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.